Birlikte Emir'in tabletinden ben video çekiyorum.
Evet. <laughs> Toprak var. Merhaba Toprak Bey.
Bu arada şaşırmayın, benim kanalım yani B S Kralı'nda da Emir çekecek.
Merhaba. Hanım.
Yani şaşırmayın.
Aa, ben de çekeceğim. Oğlum sen süt sen de süt ol.
Tamam. O da bir dakika arkadaşlar, sessiz alıyoruz iki dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünde B S Kralı birinci, ay pardon yanlış söyledim.
Birinci.
Birinci bölümde B S Kralı abone olun zaten Irmak'ın kanalı. Bugün ben çekiyorum, o da benim kanalımdan çekiyor.
Evet.
Toprak sadece bitti değil mi Toprak?
Evet.
Hadi konuş videoda. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk kez meta oynuyorum arkadaşlar. İlk kez beta oynuyorum.
Normal Minecraft gibi.
Evet. Oo, hiç güzel yerde doğmadın Irmak. Sen de doğmamışsın bile.
Evet, hiç güzel yerde doğmadım böyle.
E oğlum, oğlum odun kassana. Arkadaşlar şimdi ben de hemen bu arada Minecraft'ı biliyorsun ki dedem.
Bir de elmas buluyormuşum. Ben altın kazma alacağım.
Hayır, yardımcıya giymeyeceksin.
Allah. Of. <laughs>
Yardımcıya giymeden hayatta kalmayı kazanacaksın. Odun katsana, ben senin yerinde olsam tek de odun kasalım. Arkadaşlar bu arada Irmak olmaz. Kendisini ben o ben kendime maden buldum ya.
Arkadaşlar şarkı çekecektik ama şarjı çok azdı.
Kimi?
Senin.
Bebo.
Hı hı.
Bebo havalı.
Şu an videoda söyleme bence, sürpriz olsun.
Evet, sürpriz olsun. Daha güzel dedim yarın için. Arkadaşlar
Yarın çekme de işte tabletin şarjı olsun öyle çek.
tamam, şimdi kaç? Kaç hacım?
Şu an şarjın on iki.
Tamam, onda on beşte bırakır. Ay beşte bırakırız. Tamam mı?
Sonra şarj olsun.
Sonra kapatırız tableti. Birazcık giyimi falan olsun. Oğlum ben bu arada Minecraft prosuydum. Kendime hemen çalışma masası yaptım. Arkadaşlar bu arada Irmak'tan da, Irmak'tan daha iyi oynuyorum Minecraft'ı. Ne?
Tamam olabilir ama benim yüzüme vurmak zorunda mı ki?
Hemen kaz. Bak art.
Ben bak kırk tane.
Bak artık böyle yapıyorsun kazmayı.
Tamam.
Öğren. Baba oğlum.
Ben zaten biliyordum ki.
Hayır.
Biliyordum.
Oo, bu da mı ev yapacaksın? Bu yapsana evini, çok güzel oluyor.
Hayır.
Bu.
Hmm, çok güzel olur Emir. Yapayım mı gerçekten?
Yok. Bunu herkes yapıyor.
Hayır.
Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Uy! Ben hızlı sayıyı saklı. Koyun buldum, koyun. Bu arada benim normal değil mi? Bu dünya.
Ne?
Bu dünya benim normal.
Hı hı.
Ben zombilerle savaşacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Değil mi?
Irmak.
Ama akşam oldu mu ki?
Yok sabah. Hemen taş aleti yapalım sabah.
O zaman.
Lan dığınadın taş kaçarım. Bu arada benim en sevdiğim şey taş aletler ya. Çok seviyorum taş aletleri. En çok da ta Oo senin akşam oluyor.
Hayır.
Akşam.
Hayır Emir.
Ay neden bağırdın bana?
Bak.
Özür dilerim. Arkadaşlar sonra bana on yedi tane yeter.
Sen, ben senin evini labirent gibi yapacağım. Bulamayacaksın evini. Şaka yaptım.
Vay.
Ama çok güzel yapacağım.
Ya hayır hayır ben geldiğimde size hep sen oynarsan o hesapta. Oğlum,
Tamam, adını koymuş muyduk biz bu <laughs> hesaba? Ee, adını.
oğlum senin tabletinin sesi gelmiyor mu? Ben full açacağım senin tabletinin sesini.
Ben, ben de açacağım.
Hı. Hayır full açma, benim tabletim zaten duyuluyor. Oha! Arkadaşlar Irmak altmış dört tane bir... Arkadaşlar birazcık aç. Tamam bu tane yeter bence. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Irmak şey yapmış. altmış dört tane toprak kalkmış. Hemen arkadaşlar. Onu hızlı yapıyorum ya. Ben hızlı çalışıyorum. Arkadaşlar tabii ki. Aa, senin sadece beş oldu. Saç var mı saç?
Şeyin.
Toprağın mı takılı?
Evet.
Ya kim senin sacın nerede?
Benim şarjım kayboldu. O toprağınkini çıkarttı, Emir çıkarttı deriz.
Toprak bir şey.
Tamam, sana kızmaz o.
Arkadaşlar çıkartıyorum.
Emir altmış dört
Çıkarttım sacını. Daha bir olmuş. Saç.
yetmiş yedi tane şey topladım.
Ne?
yetmiş yedi tane.
Nereden?
Ee, toprak.
Top, Irmak takar mısın sacını? Ta tabi tut tutmayı da unutma. Ne yapıyorsun?
Al bu senin.
Teşekkür.
Emir al. Şuraya bıraktım. Bırak, al bu senin.
Bu arada senin sacını çıkarttık.
Tamam. Emir çıkarttı.
Bir şey olmaz. Hmm. Tamam ben birazdan tatlımı yerim. Arkadaşlar hemen taş aleti yapmam gerek. Çok iyi çok iyi. Ben sadece solda kalsın. Tamam mı?
Buraya ev kuruyorum bu arada.
E, daha taş taş şeyin yok ki. Bal zombiler geldiğinde nasıl yapacaksın? Okey ben taş aletleri yaptım hemen. Cips yok mu? Şaka.
Onu, onu siz yapın. Anneme sorun getirin.
Şaka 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 şaka. Şaka yaptım.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada ben Irmak'ın telefon tabletimden çok hızlıyım. Neden de?
Neden? Çünkü beta sürümü mü?
Hayır ben. Hayır. Hızlı taş alet yapıyorum. Ya ben en çok şeyli seviyorum. Heh. Tatlı yerken video çekiyorum. Başlığı bu.
Ha. Benimkini öyle de yapmaz da seninki kendi şeyin.
Ay ay ay.
Yo, bu benim videom olacak. Sen yapalım istedin. Şaka şaka. Bir, so, bu arada sadece bir olmuş sadece.
Of, yatak nasıl yapacağım ya? Uzun sürecek şimdi o. Koyun bulmam <laughs> lazım.
Ne? Oğlum ben senin yerinde ben bu arada zombiler, ben en iyi savaşçıyım. Ocak yaptım. Ta ta. Oğlum ben ırmaktan daha hızlıyım. O taş aleti yapmadı da. Taş kazma da yapmadı da. Değil mi? Irmak.
Hı hı.
Irmak birazcık deli çünkü.
Hayır deli değilim. Sana ev yapıyorum ya şurada.
Adı o da ev yapıyor bana.
Bir de bana
Toprak. Şaka şaka, akıllısın. Akıllısın akıllısın. Bu arada ben...
Aa, bebek inek.
Aa, öldüm be.
Ama çok küçüktü.
Bak az önce bakı şey sandım, demir sandım.
Allah'ım sonsuza dek sürecek herhalde. Ben yardımcıya geçeceğim.
Hmm. No.
Ya.
Değil mi Toprak? Yardımcı yasak.
Ya ama.
Bak lan ben bile taş aleti yaptım, sen yok. Bak. Şimdi kendime biraz daha odun katacağım. <laughs> Ben bir şey olamadım. Kötü bilgi ağaça besledim. Şimdi akşam ol olur.
Ex Alperen'deki.
Kötü bilgi ağaç var ya.
Hı hı.
Oğlum bebek bilgi ağaç çok tatlı değil mi?
Evet.
Ama çok güçlü.
Evet.
Oğlum ben bakıyorum.
Hatta onun büyüğünden bile güçlü neredeyse.
Yok dedem.
O neredeyse dedim Emir.
Tamam tamam. Çok iyi yaptın. Sacın gitti bak.
Tak geri.
Hayır hayır taktım. Neden senin sacın da mı bozuk Toprak? He bu ta Irmak sacını kaybetti mi?
Yok.
Benim abim de sacını kaybetmiş.
Aslında şarjımı kaybetmedim.
Neyle şarj ediyor?
Ne?
Neyle şarj ediyor?
Senin sacında ta... He annemin. Ben ne, ne diyorsun sanıyorum.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar zombilerin gelmesini beklemek. Ama işte bir ay sonra. İki ay sonra. Pastayı ben birazdan yiyeceğim ya.
Ben siz en az yiyen ben oldum.
Ben ne az yedim. Abi bana yemek lazım. Tavukçuklar gelin bu ya. Tık tık tak deyin bana. Bana yumurta verin. Bana yumurta.
Uf ya şu taş blokları kırmak çok zor.
Bana ne yapsa ben arkadaşlar. Taş kazmalı. Tacın, tacın bir gidiyor bir gidiyor bak.
Benimki de bozuk herhalde.
Bu senin değil ki.
Benim benim de bozuk ama arkadaşlar birazdan sadece beş olduğunda biz videoyu kapatacağız.
Uf, tamam.
Değil mi?
Hı hı.
İki videoyu da.
Oo, hızlı Selçuk. Yok ben devam edeceğim. Hızlı Selçuk, hızlı Selçuk. Bak beş dakikada yiyeceğim. Bir bir.
Allah! Ben niye böyle çıkmamışım ya? Merdiven yapıp çıkabilirdim aslında topraklardan. Bak, bak yarım saatte şurayı kazmaya çalışıyorum. <laughs>
Ah şeker kamışı lazım olur.
Şimdi buradakilerin hepsi bitecek.
Ah. Irmak senden daha iyisin.
Git al şeker kamışını. O bambu.
Helal olsun.
Benden iyi kim? Sen
Gel lan. Ne? Adam al da geliyor. Ya ben nereye?
Ben ne dedim, bana özür dile.
Hayır.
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 Ya siz deli misiniz ya? Gıcık bir şaka yaptım.
Ya gitmeyeceğiz değil mi?
Hayır.
Toprak Emirler gidecek zaten.
Gitmeyeceğiz ki zaten.
Kandırdı. Akşam oluyor.
İyi bak bunlar, bunlar çıkabiliyor. Çikolata bunlar.
Tamam tamam yiyelim. Daha Minecraft videomuz bitmedi. Allah, iskelet gördüm. İskelet gördüm. Canım iskelet aşkım. Tövbe. Bu video atmam. Lan bu ne bu ne? İskelet ve me- bir zombi. Oha! Bütün canımı indirdi iskelet. İskeletleri seven.
Yok.
Ben severim çok.
Ben sevmem.
Kemik veriyor bile. Kemik köpek yapabilirim ben.
Yap.
Ama köpek var mı? Yok. Ya oğlum madenden kalkan bir yapsam of. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Oha orada zombi kaç tane zombi var? Arkadaşlar bu başlığı dünyayı kurtaracağım. Dur bakın. Bilgaç belki konuşur bizde. Konuşayım mı?
Hı hı.
Bilgaç, Bilgaç.
Efendim evladım.
Ya. Lan Bilgaç sana ne oldu ya?
Bir şey olmadı. Sadece birazcık hastalandım.
Geçmiş olsun Bilgaç.
Teşekkürler.
Bilgaç ben dünyayı mı kurtaracağım?
Ne bileyim ben.
Lan Bilgaç çapma atacağım bak. Evet de.
Neyi?
Allah'ım ya Rabbim Bilgaç.
Allah Emir ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Yava gittim Bella. Bella.
Al bütün eşyaların gitti Irmak.
Yo sadece tabak vardı.
Evet. Ve yetmiş taneydi. Ay maşallah. Ay maşallah.
<laughs> Oğlum maşallah maşallah. Bilgaç ben dünyayı mı kurtaracağım?
Yaratımcıya geçmek yok.
Kurtaracaksın.
Ne Bilgaç, yine mi sesin bir şey oldu?
Ay, pardon, bir şey olmadı.
Ya sesin kısıldı daha da sen Bilgaç.
Birazcık.
Allah belanı. Ya ama benim de öldüm ya. Belanı versin ya Bilgaç.
Benim mi?
Evet senin.
Ben ne yaptım be? <laughs>
Oğlum Bilgaç.
Allah senin belanı versin asıl.
Bilgaç senin sesine bir şey oluyor da. Neyse.
Ya ben hasta oldum dedim ya sana.
Eee tamam Bilgaç, manyaksın.
Sensin o.
Arkadaşlar birazcık.
Bak bir daha sana değerli eşyalar vermem ha.
He tamam tamam. Allah! Cadı var cadı.
Kaç.
Kaç kaç kaç. Aa ben çok kolay yapabilirim.
Bakayım şarjına.
Sen bakalım.
Dokuz.
Tamam.
Daha var dört tane daha inerse zaten.
Arkadaşlar çok kolay yıkayacağım. Dur böyle öleceğim.
Allah.
Evladım yapma.
Abi Bilgaç yapma, yiyeceksin bak. Bak sana domuz sesi çıkartayım mı?
Hayır.
Çalma.
Çıkartayım mı?
Ben zaten benim etrafım sürekli domuz dolu.
Ne?
Evet. Senin gibiler yani.
Bilgaç ağzını burnunu kıracağım ya.
<laughs>
Dın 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 dın.
Şarkı söylemeyi kesersen
Ya tamam Bilgaç, seninle konuşmuyorum. La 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 la.
seyirciler senin yüzünden videodan çıkacaklar.
Tamam Bilgaç ya tamam. <laughs> Ya Bilgaç aslında size şaka yaptım arkadaşlar. O Bilgaç değildi. Irmak ve Toprak'tı.
Toprak. <laughs>
Aslında gerçek Bilgaç'la konuşacağız şimdi değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bilgaç! Bilgaç! Sen de Bilgaç'tı.
Bir geç.
Dur ilk başta ben değil. Bilgaç! Bilgaç! Ne oldu evlat?
Bir geç.
Neden benimle konuşuyorsun sıpık? Ne diyorsun Bilgaç? Bilgaç ne diyorsun?
E, doğru söylüyor.
Ha?
Ne sıpık, ben sıpık mıyım?
Evet. Şakaydı.
Biliyorsun Irmak abi. Sen çok kolayda mısın?
Bilmem. Evet.
Girdi. Kolaya girdi.
<laughs>
Çünkü daha bot.
Yo.
Bot kim?
Ya Bilgaç, bana bir daha sıpık diyersen seni öldürürüm. Sıpık sıpık. Ya Bilgaç sen bir işin anda. Biliyorsun. Yak yakacağım seni. Lan tamam tamam. Attığım gibi şaka yaptım ya sıpık. <laughs> Ya Bilgaç.
Hop.
O demir altında demir oldum.
Çabuk onları kır.
Hiçbir şeyin yok ama. Lan sıpık. Sana sandık bırakayım mı?
Ya benim kardeşime ikide bir sapık demeyi bırakır mısın artık ya?
Demem lan sıpık. <laughs> Ya Bilgaç. Ya ben deli misin?
Sen delisin ya.
Evet ya. Birazcık sıpıyım.
<laughs>
Ya Bilgaç bir eşyalar getir ya. Değil mi?
Kardeşimle düzgün konuş lan.
Değil mi? Bir eşya versin lan bize bir kıl... Ver.
Ben biraz oynayayım ne olur.
Ya ver. Ver ver. Bir dakika.
Ya Bilge bir kazma ver ya. Ya git lan.
Emir biraz ben oynayayım.
Tamam. Ya Bilge ya birazcık bir şeyler versen. Vermem lan sıpık.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Lan.
Bugünlerde kafayı yemiş tabi bu Bilgaç. Kafayı yemedim ki sıpık sıpık
Ben değilim.
Yiyorsa bana sapık de.
sıpık. Sapık. Ya Bilgaç atacağım. Al bak. Belanı versin Bilgaç. Kolumu buz. Allah'ım attakini. Aa ne buluyorsun lan? Öküz. <laughs> Ya Bilgaç sen kötü Bilgaç mısın ya? Ya ne kötü Bilgaç'ı lan? Sıpık. Ben ki... Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durduruyorum. Bak başta şey olsun tamam mı? Bilgi, bil, kötü Bilgaç oldu. Bilgaç.
Arkadaşlar Irmak pırt yaptı.
Videoyu durdurdum ki.
<laughs>
Tamam arkadaşlar geldik. Lan Bilgaç ne oldu deme artık sıpık. Sıpık sıpık. Lan sen yalan kötü Bilgaç mısın lan?
Emir ben şey elmas bulana kadar diplere gideceğim.
Ne yaptınız? Ha, burada mı yiyorsunuz?
Evet.
Ama şey oraya tam oraya dökersin.
Ya ben daha yemedim daha. Git git. Anne git video çekiyoruz. Anne çek.
Ama bir şey yapsanıza, bir örtü falan yok mu?
Anne, anne geçin sen.
Allah.
Arkadaşlar geldik. Bir aç bak bir daha bir şey dersen senin ağzın olacağım. Ağzını bugün kıracakmışım.
Bir şey ver öyle sersin ya da şuraya koysunlar.
Tamam, yok yok, dikkatli yiyin, tamam mı?
Tamam. Ben
Isırırken çatalı tabağın altına tutun.
Tamam.
sonra bir video çekiyor zaten. Lan. Köpek. Ya Bilgaç ne diyor ya? Sen kötü.
Süper.
Ne? Lan toprak lan.
Sensin köpek.
Tamam biz e, benim tabletimden ses ver. Bilgaç.
Bilgi aç, bilgi aç.
Ben Bilgaç diyorum.
Nesin sen?
Ben babaanne Bilgaç. Ne? Ya bu videoya ne oluyor? Video çekelim dedik. Lan beni tut.
Bilgi aç sapıklaştı.
Babaannesi sıpıklaş. Ya babaannesi de varmış Bilgaç'ın. Sen bana ne diyorsun lan? Köpek.
Sensin köpek.
Dur arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağız.
Yetmez mi artık?
Bekle ben tuvalete gideceğim.
Bak dur. Tavuk bak.
Anne.
Kapıyı kapat. Hayır. Mas.
Sen Mars'tan mı korkuyorsun Emir?
<laughs> Hayır. Bir kere çizmedi mi bizi?
Çizmedi.
Çizdi video çekerken.
Emir e, sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ben buradan çıkamıyorum.
<laughs> Hadi yardımcıya geçebilirsin.
Ay teşekkürler. Sonra tekrar geleceğim ama.
Bak başlı şey olsun.
Neden çıktı? Ayarlardan girebilirdin. Bak babaanne Bilge Ağaç ve babaannesi kötü, kötü olmuş. Tamam, videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar geldim. Bak sen babaannesini de konuş, tamam mı? Ben de bil, ona Bilge Ağaç'la konuş.
Bilgi aç.
Hayır babaannesi.
Yani babaanne. Bilgi aç.
Ne var lan köpek?
Bu biraz fazla ağır olmadı mı ne?
<laughs> Lan köpek. Çapa yiyeceksin. Bari ben de Bilge Ağaç'la konuşayım. Lan ne oldu köpek? Ya bir video çekeceğiz diye bize sıpık mı diyorsunuz ya?
Sıpık.
Diyor lan köpek git.
Sıpık.
Lan bana bize istedi, gördün mü? Köpek.
Pislik.
Ne diyorsun lan? Tavuk dakika. Ne? Ne dedi bu?
Tavuk dakika mı dedi?
Sen ne?
Acaba bize bir şifre mi verdi?
Ne şifresi lan? Köpek dondurması. <laughs> Ne diyorsun? Bilge Ağaç.
Bilge aç yeter.
Ya ben gerçek Bilge Ağaç'ımı istiyorum. Böyle demez de Bilge Ağaç. Lan köpek. Ben zaten gerçek Bilge Ağaç'ım.
Köpek.
Babaannesi de köpek.
Köpekler sizi.
Bu Bilge Ağaç'ın babaannesi. Bak Toprak yardımcıya geliyor çünkü çıkamıyor yarım saatte. Ona bir şey deme. Bize yarım saatte babaannesi ve Bilge Ağaç şey diyor. Lan köpek dondurma köpeği diyorlar ya.
O köpek asıl.
Ne diyorsun lan?
Köpek.
Köpek it. Ne diyorsun Bilge Ağaç?
Emir Badiş'in kanalına abone mi?
Evet.
Abi olmasaydı onu gebertmiştim ben.
Siz bir size bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyeceksin Bilge Ağaç?
Söyle.
Bana Bana Bilge Ağaç'ım deme ya da şıppa yiyorsun.
Tamam ne diyelim, bilgisiz ağaç. <laughs>
Evet evet deyin oğlum, çok güzel atmış.
Tamam bilgisiz ağaç.
Lan ne diyorsun köpek? Sana köpek dedi Bilge Ağaç.
Pardon da e, sen demiştin.
Ya, hayır ben söylemedim.
Aa. Bilgi ağaça diyorum. Sen söylemiştin sana bilgisiz ağaç diyelim diye.
Sana ne lan? Ben istedim söyle. Küfürcü küfür ediyorsun bak. Allah Allah. Ben küfür edenlere ne yaparım söyleyeyim mi?
E sen ne diyorsun?
Ben demem bebek.
Sinirlen. Emir bak ne kadar gittim.
Tacım kaç?
Bilmiyorum.
Bak Bilge Ağaç. Ben gerçek Bilge Ağaç istiyorum. Böyle yapmazdım.
Evet.
Emir bak.
Dünyanın şeyine gelmişsin. Endi. Ya ben gerçek Bilge Ağaç istiyorum. Ne olur söyleyin, siz gerçek Bilge Ağaç mısınız? Tabii ki gerçek Bilge Ağaç'ız lan. Öyle kötü. Sabah yiyeceksin. Oğlum bunlar ne diyor bize?
Irmak birazcık sen oyna ha. Senin tabletin. Taş aleti yapıyorum. Ne oldu Emir? Korkak mısın?
Bebek!
Ben bunu yiyeceğim.
Ya Bilgaç. Ben ona Bilgaç istiyorum ya.
Al sen oyna.
Yine pastamı yiyeceğim ben.
Arkadaşlar evet, bugünkü bilgi açıyla yaşadığımız olayları hiç olayları hiç sayın. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı.
Hmm.
Görüşürüz.
Dur dur.
Bay bay.
Görüşürüz. Bir dakika. Heh.
Bay bay.
Dur ağzım dur.
Görüşürüz.
Bay bay.
Dur. Dur.
Evet.
Videoyu kapatma iki dakika köpekler. Ne var Bilgaç?
Ya bilgi aç. Bilgisiz aç.
Siz bir köpek ayısınız. Aa! Ya çıldırdım. Bilgaç. Ben ona Bilgaç izliyorum ya.
Ben de. O zaman bir gerçek gerçekten bulmamızı istiyorsanız bu videoya
Ben mi?
üç yüz like.
Ha?
Yok dedim. üç like.
Hayır.
evet üç like yeterli.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Bay bay.
Toprak sen de kapat. Ay Irmak sen de kapat, çıldırdım.
Hadi görüşürüz.
Dur!
Vallahi arkadaşlar görüşürüz.
Ne var Bilgaç? Var. Biz Bilgaç değiliz.
Ne oldu?
Siz, siz köpek ayısınız.
Ne?
<laughs> Bekleyin, video kapatmayın hemen. Siz, siz bana köpek mi dediniz bizim kardeşlerimize? Evet dedim lan. Köpek ayısı.
Seni yakacağız en sonunda ha?
Yakamazsın ki sıpık. Tamam arkadaşlar. Bugün yarın Bilgaç'ı iki tane alayım. Bilgaç'ı bularsak e, işte like atın. Sizi seviyoruz ama durun. Lan dur eşek şapısı.
Ne oldu yine?
Siz adınız neydi lan? Sana ne Bilgaç?
Evet, sana ne?
Senin adını biliyordum. Dur. Hafızamı düzenleyeceğim. Zıp. Senin adın Irmak, senin de adın Toprak.
Ne olmuş? Evet.
Siz bir köpek ayısınız. Uaa! Ya videoyu kapatın.
Ya.
Konuşmayacağım ya.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar videonun devam.
Like atmayı unutmayın. Dur!
İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ah.
Görüşürüz.
Durun!
Yine ne oldu?
Ya Bilgaç ne oldu? Siz bir köpek sıpısınız. Ya videoyu kapat. Bir şey açılmayacağım.
Bay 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, like atın, abone olun.
Bay bay like evet.
Like atın, abone olun.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone